Artık şunlardan kurtulmak için bir plan yapmalıyız. Evet, onlardan kurtulmalıyız. Eğer kurtulursak muhteşem olur. Aynen. Hmm. Hmm. Hayret. Bu sefer rüya görmedim. <laughs> Rüya görmedim bu sefer. Oley be, oley be. İşte bu. Rüyalardan kurtulduk ya. Ondandır. <laughs> İyi, bu sefer rüya görmedin. Hadi hadi. Yok olmamış şunlar. Yine taradım. Olamaz. Bizim yok olmadığımızı anladılar. Evet, anladılar. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Baksanıza nasıl konuşuyorlar. Oraya ben bir kamera kaydı yerleştirmiştim. Gördüm sizi, gördüm. Şimdi sizi yok edeceğim. Aa, aa, Kerfe'nin gücü hala duruyor bende. Siz gözlerinizi yumun çünkü kör yapacağım. Tamam. Hadi bakalım. Tam zamanı. Gözünüzü yumun. Yum, nerede yumacağım? Ha, şurada yumayım. Ben de şurada. Tamamdır. Herkes gözünü yumdu. Süper. Hmm, şimdi işiniz bitti. Selam. Gelin buraya. Sakın kıpırdamayın. Yoksa işinizi bitiririm. Gelin ulan buraya. Siz kim oluyorsunuz lan? Gelin ulan buraya. Ee, daha da kör yapayım mı lan? Ha, bence yapayım. İşte bu. Daha da kör olun. Aa, kör olacağım. Göremeyeceğim. Aa, al sana. Bunu yapamazsın. Ah. Ha? Karanlık oldu. Ulan karanlık oldu. Ua, ua, ua. Şimdi işini bitireceğim. Gel lan buraya. Fıtış, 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 İşim bitti. What? Mega yumruk. Olamaz. İşte bu kadar. Gelin ulan buraya. Tamam, kendine geldiklerim artık. Şimdi seni duvara yapıştıracağım. Hop. He. Hayır, duvara yapıştırdı beni. Bunu nasıl başarabiliyorsun? Ben başarırım. <laughs> Ee, ulan ulan. Çıktım. Aa, sen kimsin lan? Beyler dövelim şunu. Hıa. Geber ulan. Olamaz olamaz olamaz. Tamamdır. Git lan buradan. Tamam. Bak yine kör olacağım. Ne oluyor ya? Anlayamıyorum. Oo. Allah'ın al. Su. Gerçi su yok. Neyse. Su gücüm bitmiş. Doldururum ben. Pıçık. Mega yumruk. Olamaz. Olamaz. Oo. Onun da işi bitti. Yes, işte bu. Onun da işi bitti. Onun da işi bitti. Hmm. Oh, sonunda kurtulduk. Gittiler. Aha, patron. Patron yine mi öldü acaba? Kahvecik zaten öldü şu an. Kalkın. Ha? Kalkmıyorlar ya. Kalk kalkın.
Hmm, tamamdır. Ölü numarası yaptık, süper. Kalkın. Biraz sessiz olmamız gerekiyor. Aynen. Ah. Ah. Kalktım ben de dostlarım. Ha? Kahvecik. Ya neden sessiz olacağız diye sorarsanız bizi duyabiliyorlar. Buraya ya ses kaydedici yerleştirmişler. Şimdi biraz sessiz olmamız gerek. Evet evet buradayım, tamam. Kalkın kalkın. Bunları gebertmeye gideceğiz. Aynen. Ah, patron. Koca kafa, koca kafa nerede? Koca kafa nerede? Olamaz. Ölmüş. Nasıl ölmeyi başardı lan bu? Her neyse. Ses kaydediciyi yok etmemiz lazım. Galiba şu büyük olan. Yürü git lan. Cız. Süper. Artık sesli konuşabiliriz. Aynen. Şimdi. Ee, bunları nasıl yok edebiliriz? <laughs> Orasını ben düşündüm dostum. Düşündün mü? Nasıl? Ben de oraya bir tane ses kaydedici yerleştirdim. Bir gün önce olanlar. Evet, hazır uyuyorlar. Şimdi ben de o ara... Ulan dur. Şu kamera kaydı. Tamamdır. Şimdi ilk önce şunu çalıştır. Şunu çalıştır ve şunu çalıştır. Tamamdır. Sessizce bunları çalıştırdık. Süper. Artık kamera kaydı var orada. Süper. <laughs> Ben hemen geçmeliyim. Oh. Ha, kuyruğumu görmesinler. Hemen yapayım. Dı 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 dı. Evet dostum. Aynı anlattığım gibi yaptım. <laughs> İşte bu. Artık orada da kamera kaydı var. Bundan sonra nereye gittiklerini görebiliriz. Onların bir de galiba dünya kulesi, dünya küresi vardı. Dünya küresinde, aa, bacağıma ne oldu lan? Aa, bo, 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 bo. Aa, çok acıdı lan. Aa. Olmaz. Ne oluyor lan? Neyse boş ver. Evet dostum, tam da anlattığım gibi. Ya kendime. <laughs> Kendim söyledim. Neyse. Evet. Onlar şimdi nereye gitmiş bir bakalım. Şuradan bakalım. Koca kafanın işini bitirdik. <laughs> Ya koca kafa harbiden ezik ya. Ezik. Ya ezik ya. Ha ezik. Ezik onu ezik. Vallahi ezdik. Ee, aynen dostlar.
Ne yapıyorsun lan? Bu Pikachu harbiden delirmiş. Şuna baksanıza. Nasıl da deli deli şeyler yapıyor. Aynen, ben harbiden delirdim. Ne yapıyorsun ya? Etraf sallandı. Allah Allah. Kuleyi mi yok edeceksin bizi mi? Hiç kimseyi. Ha, durun siz durun. Benim daha sırrımı öğrenmediniz. Aa, size söylemeyi unuttum. Benim gizli bir sırrım var. Tamam mı? Ama sakın yorumlarda bunları söylemeyin, tamam mı? Kabul değil mi? Hadi, hadi ne olur söylemeyin. Ne olur, ne olur, ne olur. Yani söyleyeceksiniz, beğeni atacaksınız. Söylemezsiniz, paylaşın videoyu. Lütfen, lütfen. <laughs> Neden ağlıyorsun lan? Yok bir şey. Ee, iyi tamam. Hoppa. Sen de delirmişsin baksana. Ben delirmedim. Ben kendim hareket yapıyorum. Hareketçi bıcırık. Hareketçi bıcırık. Hareketçi bıcırık. Hareketçi bıcırık. Ee susun. Bak ceza veririm. Ona göre. Aa versene. Ulan. Ulan. Alın. Alın size ceza. Aa tamam. Dur dur dur. Yumun yumun. Hı. Bu size şimdilik ceza olsun. Bir daha bana bağırdığınızı bir göreyim var ya. O zaman işinizi bitireceğim. Neyse şimdilik yeter. Fazla güç harcamayayım buna. Ne yaptın ya? Sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Ee. <laughs> Ha, demek gülüyorsun he? Artık önünü göremeyeceksin. Ne, ne, nasıl yani? Göremeyeceksin. Göremeyeceksin. Hep bize mi soracaksın sen ya? Evet soracağım. Bugün nereye gittin? Ha, göreve gittim. Ee, ondan sonra ne yaptın? Ee, ben dıt yaptım. Lan küfretme lan. Ne yaptın lan?
Biliyorsun ki ben yok olmam. Çünkü benim sonsuz gücüm var. Eğer beni bir yok ettiğini göreyim. Ondan sonra var ya. O zaman sana... Hey hey, sakin olun, sakin olun. Böyle beceremezsiniz ya. Böyle hiçbir göreve gidemezsiniz siz. Hayır, ben sakin olamam. Şu anda hepinize ceza veririm lan. Versene hadi. Hadi versene. Demek ki öyle ha. Demek ihanet ha. Şimdi işiniz bitti. Aa, mega yumruk. Olamaz. Ha, ha, bari bana bir şey yapma. Ben sana ihanet etmeyeceğim. Tamam, senin yanındayım. Ha Pikachu. Hani bizim yanımızda olacaktın? Bıcır'ın yanında olmasana. Yürü git. Eee, ne yapıyorsun sen? Oh. Hayır. Buraya gitmem lazım. Oraya gitmem lazım. Aa, olamaz olamaz. Demek bizim sınırımıza girdin ha? Ha, siz ölmediniz mi? Olamaz. Ha, hayır. Bıcır'a söyleyecek. Hayır. Şimdi sessizce kaçıracağım. Ha, ha. Tamamdır. Süper gençler. Army'yi kaçırdık. Az daha Bıcır'a söylüyordu. Tamam. Lan siz ölmediniz mi? Bıcırık, bıcırık ölmemişler. Ölmemişler. Düşmanlar ölmemiş. Ha, nasıl ölmemişler? Ölmemişler işte. Ha, tamam, hemen oraya geliyoruz. Olamaz. Buraya gelecekler. Hazırlıklı yapın. Bunlar buraya gelemeyecekler. Gelirseler hiçbir şekilde gelemezler zaten. Boş ver. Ulan, ulan ölmemiş bunlar. Tamam tamam. Dur dur. Ben bir gidiyorum, bekleyin siz. Oh, gelemiyorum. Ah. Ha, gelemiyorum. Neden gelemiyorum? Oh. Oh. Ne oluyor lan? Koruma kalkanı yaptık. Artık geçemezsin. Hem de görünmez. Oh. Oh. Üstten gireyim. Oh, olamaz olamaz. Böyle giderse ben kendime zarar vereceğim. Ha, bu böyle olmayacak. Koruma kalkanınızı kıracağım.
İşte kırıldı. Olamaz. Koruma kalkanını yıktı. Sen kim oluyorsun da ölmüyor lan? Lan! Ne oldu Bıcırık? Ölmemişler mi? Ölmemişler şerefsizler. Onların yanında mısınız benim mi? Tabii ki de senin yanındayız. Süper Garipler tabii ki de Bıcır'ın yanında. Çünkü sen Bıcır'ın, yani sen Süper Gariplerin başkanısın ya. Ya pardon, patronu. Pikachu hadi birlikte şunu halledelim. Hatta ben tek başıma hallederim ya. Koruma kalkanını tekrar oluşturun. Eee olamaz. Neyse ki Army'yi kaçırdım. Army sen burada dur. Ben hemen tek başıma onları halledip geliyorum. Aha, dışarı çıkmış. <laughs> İşini bitireceğim. Üstüme bindin. Ateş. Yanıyorum lan. Ana yanıyorum. Söndür şunu. Hiç kusura bakma, o söndüremez ama. Oh. Ha, kendim bile giremiyor. Ha, olamaz, içeri sokmamalıyım. Hayır. Hayır. İçeriye soktum. Ben şimdi nasıl içeri gireceğim? Oh. İçeriye giremiyorum. Koruma kalkanını çalıştırdılar tekrardan. Merak etme, ben yolunu biliyorum. Aa, içinden geçeceğim. Ezici. İçinizden geçtim be. Tamam Bıcırık, artık girebilirsin. Geberin lan artık, geberin. O zaman işiniz bitecek. Atom bombası. Hop.